Programın ilk videosunda, uzun videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG meydan okuyorum çekeceğiz. Dün arkadaşlar kanal ortaklaşarsın. Arkadaşımın YouTube bıraktığını öğrendim. Arkadaşlar, YouTube'u bıraktığını öğrendim. Çok kötü oldu. Büyük ihtimal ikimizin kanalı olacak. <clears throat> Ama kendisinden bir sual soruştum. Dedim ki YouTube'a yeniden ne zaman başlarsın? Dedi ki eğer 50 abone olursam yeniden başlarım. 50 abone yapın arkadaşlar onu. Hadi desteklerinizi bekliyorum. Canlı yayın açılacak yakınlıkta. 90 gün ceza yedim bu arada. Ama ne zaman yediğim hatırlamıyorum bile. Niye yediğimi de hatırlamıyorum ama yedim, bir şeyler yapmışım büyük ihtimal. Yadımda değil ama. Uzun bir videomuz olsun en azından, değil mi?
Team match, let's go.
Oradan başladım diye buradan başlatıyor. Gel bakayım. Gel babana. Gel babana.
Point for the red team.
Kardeşim tek tek gelin. O taraftan saldırmak da bir akıllı, mantıklı. Lan sen niye gidiyorsun? Kalk ayağa lan. Lan kalk ayağa, düzgün savaş. Ya karakteri de şimdi söyleyeceğim. Güzel şey söyleyeceğim. Bir tane asistim var, o kadar. Adam öldürmem şimdi ya. Daha yeni başladı ama.
Reloading.
Açılışmam gerekiyor. Gel lan. Lan nasıl öldürdü o beni? Şerefsiz. Oradasın. Seni gördüm ben. Buradan da savaşırlar.
Target down.
Şerefsize bak ya, yanımıza kadar gelmiş. Arkadaşlar çok büyük bir işim çıktı. Küçücük bir işim çıktı aslında. Ama
The red team is about to win.
Be careful. You're losing.
Arkadaşlar ben de oyun oynayamadım yani. İşimle uğraşmalı oldum. Bir tur daha girerim. Hatta bu tur oynamanın manası yok. Sonraki tur görüşürüz. Geldim. Tur başlasın, savaşalım.
Team match.
Tabletten oynuyorum arkadaşlar bu arada.
Let's go.
Arkadaşlar bomba atmayı önceden sevmiyordum. Erkeklik değil falan diyordum ama sonradan düşününce arkadaşlar bomba atmayacaksak bombayı niye var? Yani bomba oyunda niye var o zaman? Erkeklik değilse niye var oyunda o zaman?
Point for the red team.
Şerefsiz. Geliyorum lan. Sen yerini belli etme lan.
Enemy down. Cover me. Nice shot.
<laughs> Acaba ben neredeyim?
Reloading.
Lan vurdu ya lan. Adam beni vurdu. Kaybediyoruz. Haydi haydi takım. Kendine gel. Ha, erkek gibi oynayın şu oyunu. Lan adam. Arkadaşlar bomba sinirlendirdi beni şu an.
Reloading.
Biraz da ortadan ilerleyelim.
Cover me.
Adam vurdu ya la beni. Sana mı kötü arkadaşlar? M24 olacaktı ya. Şimdi size ne yaparım biliyor musun? Komik mi kardeşim? Oyun benimle dalga geçiyor.
The red team is
Şuna kalk. Kalk ayağa ya. Sinirlendirdin beni. Gel lan şimdi şu. Şimdi sizi benim elimden kim alacak?
Nerede vuruyor bu şerefsizler?
Target down.
Bu bir.
Killing spree for the red team.
Lan bir. Bir durun bir. Çok fazlasınız ha. Biz bombalarız kanka. Al. Ağzına az geliyor.
Reloading.
Arkadan öyle mi? Kardeşim siz niye adam gibi oynamıyorsunuz oyununuzu ya?
No mercy.
Kanka ölümlerden ölüm ses kendini.
Cover me.
Ha, yerini iyi gösterdin bana. Ulan nasıl vurdu adam? Helal olsun. O bu güzeldi.
Clear. Reloading. Cover me.
Lan yerimi biliyormuş.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bu gerizekalı yerimi nereden öğrendi? Şimdi damar buraya. Hop. Dam bakayım dama biliyorsun. Lan bomba. Şerefsiz.
Expired. Reloading.
Killing spree for the blue team.
Kazanabiliriz.
Lan bir daha varmış ya. Arkadaşım kim yere yatırdı beni? Benim elim değiyor arkadaşlar bu arada. Gerçekten yapmıyorum kendim.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Be careful. You're losing the game.
Biz mi losing? Ha? Ha? Yine uzandırıyor bak.
Clear.
Killing spree for the red team.
Oldu canım. Lan bunlar niye tek tek gelmiyorlar? Öl kardeşim öl. Ölecek başka yer yok. Adamlar gelsin içimizden bir bitsin. Sen öl. Öl.
No mercy. Cover me.
Hadi hadi ölmezsek kazanırız. Ölmezsek kazanırız. Son umut arkadaşlar, son umut. Bir ölmemize bakar. Ölme lan 2 numara. Ölecek gibi ya. Ben de ölebilirim bu arada. Fazla dikkatli davranmam gerekiyor.
Nice shot. Reloading.
Hadi lan. Yapabiliriz. Lan şerefsiz. Lan şerefsiz. Nasıl bir şerefsizsin lan sen? Sinirlendim. Neyse arkadaşlar. İlk video hayırlı olsun. Hediye var diyor. Sonra da girince de hediye yok diyor. Neyse bay bay arkadaşlar. Kanala like atın. Abone olun. Bay bay.